Oley! Merdiven kayığı. Kim koydu buraya bu ağacı? Aa, bu kutular ne ya? İçlerinde ne var acaba? Hey! Bebek var bu kutularda.
Aa, şu bebeklere baksana. Ben bununla oynayacağım. Ama biraz saçlarını tarayacağım.
Hey! Ne yapıyorsun sen ya? Bebeklerimi rahat bıraksana. Onlar benim bebeklerim. Onlarla sadece ben oynayabilirim.
Ben de taramak istiyorum ya. Üzülme, benim saçımı tara. Çok güzel oldular bence. İhtiyacımız yok senin bebeklerine. Hadi gidelim arkadaşım. Onu bebekleriyle yalnız bırakalım.
Biz de gezelim birlikte hadi. Ama arabaya sığmıyorlar ki. Hey! Arabaya binmek yerine otobüse binebiliriz birlikte. Çok soğuk oldu burası. Kapatayım bari şu camı. Hadi çıksanıza ya. Of, kafayı yedirdiniz bana. Olamaz. Yağmur başlıyor. Eyvah, bebeklerim ıslanıyor.
Gel yardım edelim onlara. İşte ıslanmazsınız burada. Şimdi çamur banyosu yapalım.
Ben de saçlarını tarayayım.
Şunların tiplerine baksanıza. Ben girmem bu havuza.
Hadi girelim havuza. Simidim patladı ya.
Köpek balıklarını almıyorlarmış buraya.
Of, ama bana ne ya? Oley, sonunda yüzebileceğim.
Hey, sadece ben gireceğim. Ben çıkmadan giremezsin suya.
Gireceğim işte. Bana ne ya?
Aa, sen çok oldun ama. İşte girdim bile havuza. Ben gösteririm şimdi sana. Köpek balığı ork geliyor yanına.
Ay anneciğim, köpek balığı.
<laughs> Nasıl da kaçtı.
Aklıma bir fikir geldi. Gerçek köpek balıklarını alalım içeri. Lütfen gününü gösterin Orka.
Şu dandik yüzgece baksanıza. İşte yakaladım şapşal aslanı. Hey, bu gerçek köpek balığı. Hadi beraber havuza zıplayalım.
<laughs> Yüzmek çok eğlenceli.
Bu iş daha bitmedi. Eğer ben giremiyorsam suya, başkaları da yüzemez havuzda.
Of, tüm su gitti ya.
Bir fikir geldi aklıma. Topları tutan telleri yırtayım ve hepsini havuza boşaltayım. Havuzda su kalmasa bile topların içinde yüzeriz biz de.
Hey oğlum, koşmasana. Bağcıklarını bağlamamışsın, baksana. Bağcık bağlamadan koşmamalısın. Bak işte böyle bağlayacaksın.
Babam çok güzel bağladı. Ben de bağlayacağım bağcığımı. Of, bu ne böyle ya? Benimki güzel olmuyor asla. Durun yüzünüzü temizleyeyim. Gerçekten çok özür dilerim. İşte size de güneş kremi.
Bugün ne şanssızım değil mi?
Hey, niye vurdun kafama?
Top değil miydi bu ya?
Sevgilim, ne mutluyuz değil mi?
İmdat, çekiliyorum, kurtar beni. Of, içe kaçtı şortumun ipi. Neyse, zaten bağlamıyorum ki.
Hey ahbap, çıplaksın şu anda.
Eyvah, şortum düşmüş aşağıya. Ne yapacağım şimdi ya? Hey, yardım et bana. Can simidi istemiyorum ya. Şurada ne var baksana. Şortum düştü be şortum.
Ay, anlamamışım. Hemen geliyorum.
Of, çok utandım ya. Şortumu bağlayacağım bundan sonra. Şortumu bağladım ama şanssızlığım sürüyor galiba.
Hey abi gelsene. Trambolinde zıplayalım birlikte.
Bu tarafı çok pişti. Tersini de pişirelim değil mi?
Hey, ne yapıyorsun ya? Kız yanıyor baksana.
Can simidimi giydim. Şimdi paletlerimi giyeyim. Hadi atlayalım havuza.
Giremezsin. Boyun çok kısa.
Çok girmek istiyorum ama. Bir fikir geldi aklıma. Simitleri üst üste giyeyim. Birazcık boyumu yükselteyim. Of ya, simitler patladı. Beni yine havuza almadı. Bakın ne yapacağım şimdi. Artık boyum yetiyor değil mi?
Seni yaramaz seni. Tekrar şişir Bay Cetveli.
Giremeyeceğim havuza galiba. Aa, yağmur başladı galiba. Şemsiyemi ters çevireyim. Artık kendi havuzumda yüzebilirim.
Bu da ne böyle? Pislik doldu havuzun içine. Hey, çık oradan bakalım. Bizim temizlenmemiz lazım. Bacaksız nasıl da korktu. Hemen terk etti havuzunu.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Siz bir cezayı hak ediyorsunuz.
İmdat, yardım edin. Yardım geliyor, bekleyin. Of, karpuz gitti ya.
Karpuz pizzasını çok severim. Önce makinede dilimleyelim. Şimdi usta bıçak hareketlerimle bölelim karpuzumuzu sekize. Meyve de koyalım üstüne. Çok güzel oldu bence. Ne yapıyor orada? Nutella döktü gramofona. Oreo'lu pizza yaptı. Meyveli pizzama rakip çıktı. Hodri meydan o halde. Yenemez benim pizzamı kimse.
Benim pizzam süper bir kere. Su kamyonu geliyor üstümüze.
Olamaz. Pizzam mahvoldu.
Mutlaka kurtarmalıyım onu. Masanın arkasına saklandım. Ama pizzamı kurtaramadım. Of, gitti pizzalarımız ya. Bir fikir geldi aklıma. Hadi güçlerimizi birleştirelim. Pizzayı beraber süsleyelim.
Şimdi iyice pişirelim.
Sonra da güzelce dilimleyelim.
İşte yakaladım dilimleri. Leziz görünüyorlar değil mi?
Hey! Elbisem artık kahverengi. Benim gitme vaktim geldi. Aa, burası da ne böyle?
Satranç oynayalım mı birlikte?
Tamam, hadi başlayalım.
Dikkat et, çok iyi oynarım. Hey, ne yapıyorsun ya? Kurallara uygun oynasana. Hadi baştan başlayalım. Bu sefer kesin kazanacağım. Hey, ne yapıyorsun? Niye taşları fırlatıyorsun? Güvenlikler, şunu yakalayın. Mızıkçı aslanı dışarı atın.
Hadi bakalım dışarıya.
Of, kovdular beni ya. İşte bastonun amca.
Gel satranç öğreteyim sana.
Ne oynasam acaba? Bu taş iyi mi amca?
İyi oynamak için satrancı arkadaş gibi görmelisin taşları. Şimdi oynayalım sırayla. Taşlar arkadaşların, unutma. Aferin, beni yendin. Satrancı iyice öğrendin.
Teşekkürler kurt amca. Hey, meydan okuyorum sana. Bu sefer hile yapmayacağım. Kurallara uygun oynayacağım. Şah, mat, yendim seni.
Olamaz. Gerçekten yenildim mi? Olamaz, olamaz, olamaz. Kimse bana karşı kazanamaz.
Yaramaz seni. Hadi dışarıya. Satranç kraliçesi sizsiniz bundan sonra.
Buzdolabını yemeklerle doldurayım. Şimdi de kapağını kapatayım. Niye kapanmıyor bu? Sanırım içi çok doldu. Oh, kaçabildim sonunda. Yardım istemeliyim galiba. Domuz abi, merhaba. Buzdolabı getirir misin bana? İşte buzdolapları geldi. Hepsi de farklı renkli. Meyveleri kırmızıya koyalım. Sebzeleri turuncuya dolduralım. Her ürünün dolabı ayrı. İşte görev tamamlandı. Hey, dolaplar sarmış etrafımı. Nasıl çıkacağım dışarı? Yardım edin bana. Kimse yok mu orada?
Geldim Orki, korkma. Bu dolaplar ne ya? Dolaplara gerek yoktu ki. Bak, ne yapacağım şimdi? Muzları sıvıya çevirelim. Sonra sıvıları poşetleyelim. Makinede onu kompresleyince bak küçücük oldu bile.
Hadi her şeyi kompresleyelim. Hepsini minik hale getirelim. Bu süpermiş be. Nasıl düşünemedim daha önce?
İşte hepsi küçüldü. Böylelikle sorun çözüldü.
Tek dolaba sığdı hepsi.
Bu çöpleri ne yapsak ki? Çöp kutusuna attım ama sığmayacaklar galiba.
Hey, sen merak etme. Küçültürüz hepsini makinede. Bak, minicik oldu bile.
Hadi gidelim baba. Beraber atlayalım havuza.
Oğlum, dikkat et buraya. Su derinleşir buradan sonra.
Hmm, merak ettim şimdi. Çok derinleşir mi ki? Yoklayayım ayağımla. İmdat! Yardım edin bana.
Sana yaklaşma demedim mi? Hadi arkadaşlarınla oyna şimdi.
Çocuklar oynarken kenarda güzel bir kız geldi havuza. Ama maalesef yanlışlıkla küpesini düşürdü suya.
Of, küpem düştü ya. Ben yardım ederim sana.
Hey, dur bakalım orada. Geçemezsin bu tarafa. Küpeyi tam alacaktım ki. Maalesef nefesim bitti. Hemen yukarı çıkmalıyım. Derin bir nefes almalıyım.
Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Orki, hadi şu pompayla hava ver başlığıma.
Acele et yavru aslan. Kollarımda kalmadı hiç derman.
Olamaz, boğuluyorum galiba.
Yardım etmeliyim oğluma.
Oh, sonunda hava geldi. Küpeyi alabilirim şimdi. Hanımefendi, küpenizi getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Arttıralım güvenlik önlemlerini. Hey, çıkarmayın can simitlerinizi.
Of, tamam baba ya. Top gibi sekiyoruz baksana.
Pembe top havuzu burada. Rengarenk toplar var burada.
Hem güzel hem eğlenceli.
<laughs> Kapamazsın müşterilerimi.
Of, çok sinirlendiriyor beni. Buyurun, hoş geldiniz havuzuma. Ben diğerini istiyorum baba. Burası rengarenk, baksana. Şimdi göstereceğim ben onlara. Hey Yeti, yakala.
Hey, siyah boya var burada.
Olamaz, havuz simsiyah oldu.
Çocuklar gelin buraya. Güzelce yıkayalım sizi suyla.
Hey, gelsenize artık havuzuma. Benimki renkli, baksanıza. Boyayacağım şimdi toplarımı. Olamaz, duvarım yıkıldı.
Yıkıldı bizim duvarımızda. Ama bir fikir geldi aklıma. Hadi havuzları birleştirelim. Birlikte güzelce eğlenelim.